Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Esenler Dağ yolunda Madros Tekstil Ramazan kardeşimle beraberiz. Ramazan kardeşim nasılsın?
Sağ ol abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyisin?
Elhamdülillah, çok şükür abi.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun abi.
Ramazan kardeşim, seni tanıyalım şimdi. İlk önce kendinden bir bahset bize.
İsmim Ramazan Albayrak. 1994'te geldim.
İstanbul'a.
İstanbul'a geldim. O günden bu yana bu tekstil işini yapıyorum.
94'ten beri mi bu işi yapıyorsun?
94'te beri bu işi yapıyorum.
Geldiğinde atölye mi açtın hemen?
Yok yok. Geldiğimde ne atölyesiz, çıraktım.
Çıraktın. Başka yerde başladın.
Başka yerde başladım. Böyle böyle çalıştım işte.
Bu işi öğrendin.
İşi öğrendim. Ondan sonra da atölyecilik yaptık.
Atölyeciliğe başladın.
Evet, atölyecilik.
Memleket neresi?
Malatya.
Malatya. Kaç senesinde atölye açtın?
2005'te.
2005'te atölyecilik hayatına başladın.
Evet, 2005'te başladım.
O günden bugüne de Devam ediyorsun.
devam ediyoruz.
Ne tarz ürünler çalışıyorsun?
Dokuma çalışıyorum sürekli.
Dokuma yani alt grup, üst grup.
Sadece alt grup.
Pantolon çalışıyorsun.
Pantolon çalışıyorum.
Beş cep klasik.
Beş cep klasik çalışıyorum. Modelli çalışıyorum. Karışık.
Sürekli pantolon çalışıyorsun.
Sürekli pantolon çalışıyorum.
Bünyende kaç kişi çalışıyor?
35-40 civarında kişi çalışıyor.
Ramazancığım çok, çok teşekkür ederim sana.
Allah razı olsun abi.
Eksik olma. Müsaade edersen bir üretim bandını gezebilir miyiz?
Tabii, buyurun abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Al sen de sağ ol abim. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Tekstilin kalbinden bugünlük bu kadar. Bugün Esenler Dağ yolunda Madros Tekstil Ramazan kardeşimle beraberdik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ramazancığım çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Canı sağ abi.
Herkese selam söyleyelim.
Aleyküm selam abi.
<laughs> Herkese selam. Görüşmek üzere arkadaşlar.